Merhaba, ben Gülşah. Bugün sana içini ısıtacak, pozitif enerji verecek bir yönlendirmeli meditasyon hazırladım. Meditasyon sırasında güncel düşüncelerin ve endişelerin belirme ihtimali her zaman vardır. Bu durumda dikkatini sadece sesime yönlendirmeni istiyorum. Düşüncelerinin ve endişelerinin geçici olduğunu hatırla ve onları yavaş yavaş bırak. Şimdi senden huzurlu ve sakin hissedebileceğin bir yere geçmeni istiyorum. Kendini tamamen rahat hissetmen ve odandaki, etrafındaki tüm gürültüleri bloke etmeni istiyorum. Sana en uygun olan pozisyonu seç. İster dik bir şekilde otur, istersen uzan. Gözlerini kapat. İçini ve bedenini gevşetmek için yavaş yavaş nefesler almaya başla. Nefesinin ritmini takip et ve tamamen oraya odaklan. Derin derin nefesler alıyorsun. Nefes alıp verirken bedenindeki tüm gerginlikleri ve stresi hissetmeye çalış. Güneşli bir gün hayal et şimdi. Açık mavi gökyüzü, sıcak güneş ışınları, yeşil ağaçlar ve renk renk çiçekler hayal et. Hayal ettiğin güneşli güne katıl. Güneşin sıcak ışınlarında yürüyorsun ve gökyüzünde uçan kuşları izliyorsun. Güneşin nasıl güçlü göründüğünü ve enerjik olduğunu, onun hayat veren enerjisi ve güneşli günlerin sana ne kadar pozitif enerji verdiğini düşün. Güneşin gücünü bedeninde hisset. Hissettikçe bedenin, zihnin rahatlamış ve yenilenmiş oluyor. Güneşin sana verdiği tüm güzel enerjiyi içine çekiyorsun.
Şimdi etrafındaki ağaçlara odaklan. Ağaçların ne kadar güçlü ve sağlam göründüklerini, yaprakların sallandığını ve rüzgarın içinde uçuştuğunu hisset. Ağaçların arasında yavaş yavaş yürümeye başla. Ayaklarının toprakta hissettiği sıcaklık, ağaçların gölgesinin sana verdiği serinliği hisset. Etrafındaki ağaçların yapraklarının rengarenk olduğunu ve her rengin sana farklı bir enerji verdiğini düşün. Şimdi sana en yakın ağaca doğru yürü. Ağacın güçlü görünüşüne ve sağlam köklerine odaklan. Ağacın boyutunu, rengini, yapraklarının canlılığını hayal et. Ellerini ağacın köklerine doğru uzat ve ağacın enerjisini hisset. Ağacın enerjisi sana doğal bir güç ve huzur sunuyor. Bu enerji fiziksel, duygusal ve zihinsel olarak sana yardım ediyor. Ağacın köklerinin sağlamlığı ve gücü sana pozitif düşünceler, güç ve huzur veriyor. Kendini güvende ve korunmuş hissediyorsun. Seni negatif enerjilerden arındırıyor ve pozitif enerjilerle dolduruyor. Ormanda bulunan bu ağaçlarla çok güçlü bir bağ kurdun ve kendini onlarla şarj ettin. Artık meditasyonu sonlandırabilirsin. İçinden saymaya başla. Bir, iki, üç. Gözlerini açabilirsin.
Kendini huzurlu, mutlu ve pozitif hissediyorsun. Kendine, güneşe ve ağaca teşekkür et. Onların sana verdiği enerji, huzuru ve hayal etme şansın için de teşekkür et. Meditasyon sonrası hissettiklerini bir not defterine ya da günlüğüne yazabilirsin. Bu, sana meditasyonun ne kadar etki ettiğini gösterir ve daha sonraki meditasyonlarında odaklanmana yardımcı olur.